Toto Süper Lig'de sezonun ilk derbisinde gülen taraf Beşiktaş oldu. Siyah beyazlar Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup etti. 20. dakikada Sosa'nın kullandığı serbest vuruşla Simon Kjær kendi kalesine gol attı ve Beşiktaş 1-0 öne geçti. 24. dakikada Gökhan Töre'nin korner atışında Gomez'in fileleri havalandırmasıyla fark 2'ye çıktı. 32. dakikada Beşiktaşlı Tosic'in ters kafa vuruşu gol oldu. İlk yarı Beşiktaş'ın 2-1 üstünlüğüyle sonuçlandı. Derbi maçın 65. dakikasında Robin van Persie skora denge getirdi ancak Beşiktaş 74. dakikada Alman futbolcu Mario Gomez'le bir gol daha buldu. Siyah beyazlar sahadan 3-2 galip ayrıldı ve ligde 939 gün sonra bir derbi maç kazandı. Beşiktaş aldığı galibiyetle puanını 13'e yükseltmiş oldu ve Fenerbahçe'nin önünde gol averajıyla liderliğe yükseldi.